Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadık dost takası yapacağız. İlk kez video çekiyorum. Şimdi ben bir dakika, bende yok ki. Çok dağıştın ya, bende yok. Bende yok abicim, ne diyorsun yani? Ne yapayım? Evet, Poppy. Rengi. Rengi yine vermem. Video oyunu diye bir söyleyeyim bakalım kimler alacak. Kaydediyorum. Kaydediyorum video oyunu. Video oyunu kaydediyorum. Ben de yok fil. Ve ayrıca yapan domuzu almam. Gidip hemen gelelim. Evet. Yay, hadi. Plaket 2 alabilirim ya. Plek insandır. Ben plek veremem. Ah, yoruldum. Bu arada bu kaçıncı deneyişim video çekmek için hiç bilmiyorum ama arkadaşlar çok özel yani, ne bileyim. Kreatör olmak için çabalayacağım ama bir küçük varmış. Burada bir sürü var. Ama kimse inanmıyor arkadaşlar. Lütfen hediye almayı severim ama arkadaşlar lütfen yapmayın.
Köpek bile versin severim ya. Ne alakası var? İstiyorlar. Neyse ben hemen pembesini çıkartıyorum. Beni mi çekiyor bu? Evet, beni çekiyor. Kaydediyorum. Tamam. Çok güzel. Oldu mu? Boş verdim. Beni mi çekiyor? Bir dakika dur sanki var ya. Evet. Bir küçük ayıcık varmış. Birazdan kaybediyorum. Aslında şimdi kaybediyorum ama. Bir küçücük ayıcık varmış. Benim şey daha güzel. Aslında erkek bir şeye öyle demem. Ahmet de vardır. Bakalım. Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. Akıpison. Lütfen hediye almayı severim. Verir misin 8'ini? İkisini olsun hediye alayım. Çekiliş yapacağım. Evet, ama şunu istemiyorum. Lütfen hediye almayı severim. Kaybediyorum. Arkadaşlar bazen böyle belirtiyorum mesela yani.
Of, yoruldum artık. Valla bu şeyler Ahmet. Ay yok, Mumya geliyor, hiç kusura bakma ben. Mumya geliyorum. Sahte. Sahte. Arkadaşlar hayır. Hayır ama niye böyle yapıyorsunuz? Sensin hırsız. Göreceksiniz hepiniz. Bu arada hepinizi göreceksiniz arkadaşlar. Bana böyle kusmuk atanları hırkız demişim. Hırkız demeyi bazen unutuyorum. Hırsız diyenler hepsi çatır çatır kuduracak. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey kimseye yapma hakkınız yok. Yani böyle salak saçma hareketler yapanlar da var yani. Kendini bir şey zannedenler falan ama yani arkadaşlar böyle yapmamanız lazım sizin. Bunlar belki de ben gerçekten video çekmiyordum. Ama yalan olabilirdi aslında ama ben cidden çekiyorum. Yani arkadaşlar ben çektiğim için yani videoyu her zaman ben çekeceğim artık. Vallahi billahi çekeceğim artık. Ben çekeceğim vallahi. Lütfen bir küçük ayıcık varmış. Sonra sana bir hediyem var. Videoyu kaydediyorum.
Lütfen bir küçük ayıcık varmış. Sonra söz sonra sana bir hediyem var. Bir küçücük ayıcık varmış. Lütfen. Bir küçücük ayıcık varmış. Lütfen. Bir küçücük ayıcık varmış lütfen. Sonra söz mü? Sana bir hediyem var. Ayrıca bunu istemiyorum ama ben size hediye vereceğimi söylüyorum. Kimse bana inanmıyor. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Allah telefon düştü. <clears throat> Hermes. Vermiyor. Hermes hemen çıkarıyor. Ne istiyorsun? Bunu ben sana ne vereyim biliyor musun? Bunu vereyim. Kardan dostu. Ben de yok ama vermem ben onları. Bir küçücük ayıcık varmış. Kaydediyorum. Hipogrif, hipogrif, hipogrif. <laughs> Hemen arkadaşlar videonun deyince almak. Hala kusuyor. Bunu vermem. Bunu vereyim. Allah'ım. Hı? Hipogrife bu arada Hermes bozulmaz arkadaşlar. Ama affedersiniz ama arkadaşlar. Ben şaka maka yani diyorum. Kaydediyorum. Kaydediyorum, kaydediyorum, kaydediyorum. Hı. Vermeyeceğim tabii ki.
Ya yürü gider misin arkadaşım? Elif arkadaşım. Senin sesini kapatıyorum. Özür dilerim ama istemiyorum. Lütfen beni zorlama. Rica ediyorum. Kaydediyorum. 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 Lütfen git Elif. Kaydediyorum. Ley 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 kaydediyorum. Kaydediyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Ama niye inanmayanlar var yani? <gasps> Talha! Talha geldi. Talha geldi. Talha geldi. En iyi arkadaşımsın Talha sen benim. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Talha'ya cidden arkadaşlar buradan çok teşekkür ederim. Kendisi benim sınıf arkadaşım olur. Kaydediyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Kaydediyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Videoyla. Kaydediyorum. Talha bir hediye veriyor. İki hakkı Doberman. Ya. Kaydediyorum ama ben bunu kabul edemem Talha. Sakın dur gitme, dur gitme, dur gitme. Gitme Talha. Gitme Talha. Ya bana verdi. Doberman çekiliş yapabilirim. Demek iki ayaklı Doberman dedim. Hayır, hayır, hayır. Çamur için su altın istiyorum. Kaydediyorum videoyu arkadaşlar. Kaydediyorum videoyu. Bakalım kaydedebilecek miyim? Videoyu kaydediyorum. Seni kaydediyorum. Seni kaydediyorum arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, videomuzun dakikası tam 15 dakika, yani 15,5 dakika olmuş. Yani biraz daha azaltmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar, tabii ki de hep birlikte bunu becerebileceğiz. Hoşçakalın ve sevgiyle kalın.